Sihir Bakanı ve Muggle Başbakanı. İki ayrı sistemin siyasi liderleri arasındaki bu iletişim, sihir dünyasında bir gizlilik yasası olsa da büyücülerin Muggle dünyasına kriz anlarında nasıl müdahale ettiğini gösterir. İngiltere Başbakanı'nın Londra'daki ofisinde kurbağa kılıklı küçük bir adamın yağlı boya tablosu asılıdır. Ziyaret öncesinde bu tablo canlanır ve Sihir Bakanı acil görüşme talep ediyor der. Bu arada Muggle Başbakan müsait değilim dese bile bu görüşme gerçekleşmek zorundadır. Sihir Bakanı ofisteki uçuş şebekesine bağlı olan şömineden yeşil alevler arasında gelir. Seride iki liderin görüşmesine dair birçok an vardır. Mesela Muggle Başbakan seçimi kazandığı gece Sihir Bakanı kendini tanıtmaya gelir. Sirius Black'in kaçışı hakkında uyarılar için gelir. Quidditch Dünya Kupası finali ve 3 büyücü turnuvası hakkında briefing vermek için gelir. En meşhur toplantı ise Melez Prens'te gerçekleşir. Voldemort'un müritlerinin saldırılarıyla İngiltere'de bir dizi felaketler zinciri yaşanmaktadır. Halk bu olayların bazılarını hükümet ihmalleri olarak görürken bazılarını da doğal afet olarak görür.